Bir ara ben düşmüştüm yani. Heh, işte şimdi tekrar kalkıyorum. Size tek bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra bol bol şansa ihtiyacınız olacak.
Arkamdan konuşmanızın bir önemi yok. Önemli olan kafamı çevirdiğimde hepinizin susmuş olması.
Kanka ne oldu ya? Eski sevgilimi hatırladım. Bana ne amına koyayım? Oğlum hayırdır lan? Oğlum elini indir lan. İndirdim. Delikanlıysan bir daha koy. Al. Delikanlıymış amına koyayım.
Ya dansöz olun, para takalım. Ya da adam olun, elinizi sıkalım.
Elimizi sıkamayan canımızı sıkacakmış. Biz bunu arkadaşlarla oturup çok güldük.
Psikopatım deyip bıçak sallayana ruh hastasıyım der, şarjör boşaltırım.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider.
Ben gitmem.
Aklıma bir şey gelmedi.
Güzel soru. Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme, bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.
Dünyaya bir daha gelsen arar bulurum seni sarı. Hadi diyelim biz kaybettik. E siz ne kazandınız?
Biliyoruz falan da içeride mevzular çok karışık.
Hani sen gittin ya, bana bir rahatlama geldi. Allah'ım anlatamam. Keşke önceden gitseydin.
Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
Vedalar zamansız olur, anlayamazsın. Gelen gideni aratır, zamanı durduramazsın. Selamun aleyküm.
Yak zaten alev alıyor dünyam.
Beni öldürmeyen şeyi güçlendirir. O yüzden bugün vurabildiğiniz kadar sert vurun ve beni indirmeye çalışın.
Nerede lan çocuk?
Abi sen beni öldürsen de yerin dibine de soksan ben kardeşlerim yerini söylemeyeceğim.
Emin misin?
Eminim. Abi şu köşeye dön bak, şu var ileride. Allah çarpsın hepsi birden oldu.
Como la clase de twerk.
Hep bizi sevenlerimiz takip edecek değil tabii ki. Sevmeyenlerimiz de takip edecek ki sandıkları kadarıyla değil, gördükleri kadarıyla öğrensinler.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut
Şimdi ça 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 ça.
Abi 5 dakika boyunca küfür etmezsen 50 lira. Tamam amına koy.